Arkadaşlar merhabalar. Sözcük türlerinden sıfat ve ismi görmüştük. Ondan sonra sıfat tamlaması, isim tamlamasını anlatmıştık gençler. Şimdi tamlamalarla ilgili soru çözümlerine başlayalım. Çözümlü örneklerle başlıyoruz arkadaşlar. Birinci örneğimiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması ya da sıfat tamlaması yoktur? Hangisinde isim tamlaması ya da sıfat tamlaması yoktur? Biliyorsunuz arkadaşlar, isim tamlamasını bulmak için kimin, neyin ve ne sorularını soruyorduk. Sıfat tamlamasını bulmak için ise nasıl ve hangi sorularını soruyorduk arkadaşlar. A. Rumeli'ne varıp Edirne'de saraylar kurmuşlar. B. Uçsuz bucaksız düzlüklerden geçip gelmişler. C. Başı karlı dağları aşıp buraları yurt edinmişler. D. Pınar başlarına, ırmak boylarına yerleşmişler. E. Keçi kılından yapılmış çadırlarıyla Anadolu'ya inmişler. bin dokuz yüz doksan yedi Ö Y S'de çıkmış sorudur gençler. Çözüm. B seçeneğinde uçsuz bucaksız sözü düzlük ismini, uçsuz bucaksız düzlük arkadaşlar. Nasıl düzlük? Uçsuz bucaksız. Nasıl sorusuna cevap verdiği için sıfat tamlamasıdır. C seçeneğinde başı karlı sözü dağlar sözcüğünü nitelemiş. Başı karlı dağ. Nasıl dağlar arkadaşlar? Başı karlı cevabını alabildiğimiz için sıfat tamlamasıdır. D seçeneğinde pınar başlar ve ırmak boylan, nasıl boy arkadaşlar? Ya da nasıl baş, ırmak baş arkadaşlar. Nasıl boy? Irmak boylan. E seçeneğinde ise keçi kılı sözleri isim tamlaması durumundadır. Dikkat edin, ne sorusuna, kimin sorusuna ve neyin sorusuna cevap veriyorsa isim tamlaması. Ne kılı? Keçi kılı arkadaşlar. Ne boylan ırmak arkadaşlar. Ne baştan pınar baştan cevabını alabiliyorsak isim tamlamasıdır. Belirtisiz isim tamlaması. A seçeneğinde isim tamlaması ya da sıfat tamlaması yoktur. İkinci örneğimiz, aşağıdaki cümlelerin, cümlelerin hangisinde bir isim tamlaması kullanılmıştır? Hangisinde bir isim tamlaması? İsim tamlamasını neyin, kimin ve ne sorularıyla buluyoruz.
A. Kardeşimin böyle bir şey yapacağını sanmıyordum. B. Okulunun ne zaman açılacağını bile bilmiyordu. C. Arkadaşının kitabını bulamayınca çok üzüldü. Dikkat edin arkadaşlar. Arkadaşının kitabı. Kimin kitabı? Arkadaşının. Buradaki nın nin eki arkadaşlar tamlayan, ö eki ise tamlanandır. Biliyorsunuz tamlamalar tamlayan ve tamlanandan oluşur. Tamlayan ön, in, un, ön eklerini alır. Tamlanan ise ö, i, u, ö ya da s, si, su, su eklerini alır arkadaşlar. D. Evinin düzenli olmasına özen gösterdi. E. Sarsıntının önce nerede duyulduğu öğrenilmedi. Çözümü ise arkadaşlar şu şekildedir gençler. Arkadaşının kitabı sözleri C seçeneğinde isim tamlaması olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Arkadaşının kitabı. Kimin kitabı? Arkadaşının isim tamlaması olarak kullanılmıştır. Diğer seçeneklerde bulunan yapacağını, açılacağını, olmasına, duyulduğunu gibi sözcükleri fiilimsi olduğundan, diğer ismiyle arkadaşlar eylemsi olduğundan bu sözcüklerle oluşturulmuş söz grupları isim tamlaması değildir. Cevabımız C. üç diyoruz. Bu resimdekilerden hangisinde belirtilmektedir cümlesinde geçen den ekinin görevi aşağıdakilerden hangisine uymaktadır? Bu resimdekilerden hangisi? Arkadaşlar dikkat edin. Buradaki den dan eki tamlayan görevinde kullanılmıştır. Den danın yerine, yani nasıl tamlayan görevinde? Den danın yerine ön in ekini getirebiliyorsan tamlayan göreviyle kullanılır. Örnek, bu resimdekilerin hangisini? Bak, ön in, den den yerine ön in ekini getirdiğimiz için den dan tamlayan eki göreviyle kullanılmıştır. Diyor hangisi buna uymaktadır? Okuldan geliyorum. Okul, den dan yerine ön in getirin. Okul ön geliyorum. Olmuyor arkadaşlar. B'ye bakıyorum. Gelenlerden biri. Gelenlerin biri. Bak dikkat edin. Den danın yerine ön in ekini getirdik ve uyduğu için cevabımız Bursa'dır. Yani kısaca adam bize diyor buradaki den dan tamlayan eki göreviyle kullanılmıştır ve aşağıdaki verilen sözcüklerden hangisinde den dan tamlayan eki göreviyle kullanılmıştır? Cevabımız Bursa'dır gençler.
Çözümümüze bakalım. Örnek cümlede resimdekilerden sözcüğündeki den eki tamlayan ekin yerine kullanılmıştır. Aynı durum B seçeneğinde gelenlerden sözcüğünde görülmektedir. Bu cümledeki den ekinin yerine tamlayan eki ın, in getirilebilmektedir. Cevabımız Bursa. Gençler dördüncü örneğimiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır? Zincirleme isim tamlaması neydi? En az üç tane isimle yapılan tamlamalara zincirleme isim tamlaması adını veriyor. A seçeneğinde filmdeki olaylar İsviçre sınırında geçiyor. B seçeneği kitapları türlerine göre ayırarak kitaplarına yerleştirdim. C seçeneği gelecek yıl yaz tatilini Antalya'da geçireceğiz. D seçeneği sanatçı ilk sergisini önümüzdeki hafta İstanbul'da açacakmış. E seçeneği serüven romanlarının okuyucusu her yıl biraz daha artıyor. Arkadaşlar dikkat edin, serüven romanları bir isim tamlamasıdır. Romanlarının okuyucusu da bir isim tamlaması. Romanlarının sözcüğü hem tamlayan hem de tamlanan olarak kullanıldığı için Edirne şıkkında zincirleme isim tamlaması mevcuttur arkadaşlar. Serüven romanlarının okuyucusu. Söz grubu bir zincirleme isim tamlaması, yanıtımız Edirne arkadaşlar. A seçeneğinde İsviçre sınırı, C seçeneğinde yaz tatili, sözleri belirtisi isim tamlaması görevlidir. B ve D seçeneklerinde isim tamlaması kullanılmamıştır. Gençler, gelecek dersimizde örnek çözmeye devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.